Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda beslenmenizin bana göre nasıl olması gerektiğini, benim beslenmemin nasıl olduğunu ve vitamin gibi takviye edici ilaçlar kullandım mı kullanmadım mı, kullandıysam ne kullandım onları söyleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Evet, başlayalım. Genel hatlarıyla anlatacağım. Umarım faydalı olur size. Şöyle, genel olarak üniversite sınavı senesinde insanlar aslında üçe ayrılıyor. Kimileri böyle sınava çalıştığı için ders aralarında hep bir şey yiyesi geliyor. Bu yüzden fazla yiyor normalden. Kimileri stres yapıyor sınav hakkında. Bu yüzden az yiyor. Hani stres kimilerinde az yemeye sebep oluyor, kimilerinde fazla yemeye sebep oluyor. Kimileri de normal devam ediyor. Ama şunu söyleyeyim, çoğu kişide hani beslenmede ya bir artma ya da bir azalma durumu oluyor. Sizde de böyle bir yönelme olur herhalde. Ama şöyle söyleyeyim, o yönelme biraz tabii ki etkili olacak. Ama yine dengeli beslenmeye çalışın. Çünkü fazla yerseniz o sağlığınızı olumsuz etkiler. Az yerseniz de o hem sağlığınızı olumsuz etkiler hem de sınav için olumsuz etkisi olur. Çünkü biz besinlerden ihtiyacımız olan şeyleri de alıyoruz. Karbonhidrattır, proteindir, vitaminlerdir. Bunları besinden alıyoruz. O yüzden az yersek bunlardan az almış oluyoruz. Bu da bizim hem çalışmamızı olumsuz etkiliyor hem de sağlığımızı olumsuz etkiliyor. Lütfen bunlardan kaçınalım. Az ve çok yemeyle ilgili bir de son olarak şunu söyleyeyim. Bence bu sınav senesinde azdansa biraz fazla yemek, hani azla çok kıyaslıyorum şu an. Biraz fazla yemek daha iyi. Çünkü az yiyince gerekli besinleri almamış oluyoruz. Ama biraz fazla yiyince almış oluyoruz. Hani kilo alacağım diye endişe olmasın o konuda. Çünkü hani zaten bu sene bittikten sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Yazın spor da yaparsınız. Üniversite sınavı sürecinde de hani spor yaparsınız belki biraz. O yüzden hani öyle endişeleriniz olmasın. Bazıları mesela ben kilo alacağım diye korkusu oluyor. Güzelce beslenin. Bunu sakın aksatmayın. Abur cuburlardan falan da bahsedeyim biraz. Abur cuburları hani tabii ki yiyebilirsiniz. Yememeniz için bir sebep yok. Ama aşırıya kaçırmayın bence. Çünkü o da hani sizin vücut sisteminizi, metabolizmanızı olumsuz etkiler. Yine sağlıklı beslenme, biraz daha sağlıklı beslenmeye çalışın. Hani tabii ki abur cubur isterseniz yiyebilirsiniz ama aşırıya kaçmayın dediğim gibi. Biraz o konuda da hani fazla yiyorsanız indirebilirsiniz. Öğünlerinizi düzenleyin, aksatmayın. Ben bugün bu öğünü geçeceğim demeyin mesela. Çünkü oyunda aldığınız besini siz ders çalışırken kullanıyorsunuz. Bilgileri hafızanıza kaydetmek için kullanıyorsunuz. O yüzden beslenme de önemli bir faktör. Mesela hani ben ne yiyordum diye soracak olursanız, hani kahvaltıda ben daha çok yumurta yiyordum, onu söyleyeyim. Tabii herkes hani farklı bir şey yiyordur. Önemli değil ama ben yumurta yiyordum sorun olursa diye. Öğle ve akşam yemeklerinde de mesela öğlen okulda olduğum için zaten çok fazla seçeneğim olmuyordu. Oradan yiyordum. Akşam yemeğinde yine dışarıdan yiyordum genellikle pandemi öncesinde. O yüzden bulduğumuz şeyde Hani hangisi bizim için daha cazipse, daha iyi olacaksa o besin türünü seçsek daha iyi olur. Ve beslenme de bu üniversite sınavı hazırlığının büyük bir parçası. Çünkü nasıl beslendiğiniz, nasıl uyuduğunuz, saat kaçta uyuduğunuz, saat kaçta kalktığınız, bunlar hepsi sizin üniversite sınavı gününe hazırlanmanızı da etkiliyor. Hem onun öncesinde beyniniz için hani gerekli besinleri almanızı sağlıyor beslenme. Bu yüzden önemli. Şimdi biraz hani o vitamin haplarından falan bahsedeyim. Ben ne kullandım? Ben omega üç hapını kullandım sınavda çalışırken. Etkili oldu mu olmadı mı tabii ki insan direkt anlayamıyor ama hani ben onu içiyordum, yani bir zararı yok diye içiyordum açıkçası. O yüzden hani imkanı olan varsa, omega üç de yeterli almıyorsa onu kullanabilir. Ve omega üç dışında mesela birisi atıyorum bir vitaminden az alıyorsa, meyve yemiyorsa atıyorum C vitamini alabilir, B vitamini alabilir imkanı varsa. Çünkü diğer besinlerden almıyorsa o ilaçlardan almak onun için gerekli olabilir. Fazlası zaten B ve C vitamini bildiğiniz gibi idrarla atılıyor. Onda sorun olmaz diye düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi yani, yani çok meyve sebze falan yemiyorsanız C vitamini hapı da alabilirsiniz ama o hani size bağlı. Bu hapları içen hani süpermen olmuyor. Sadece sizde eksik olan vitamini size veriyor. Bu da güzel bir şey aslında. Sağlığınız için bayağı iyi bir şey. Bu yüzden hani eğer imkanınız varsa bunu öneriyorum size. Bu videoda anlattıklarımın hepsi de sadece sınav senesi için değil, bütün hayatınız için de geçerli. Çünkü sağlıklı beslenme, sağlıklı bir yaşam demek. Lütfen bunları uygulayın. Genel olarak beslenme ve vitamin ilaçları böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çünkü önemli bir konu. Siz de bu konu hakkında bana sorular sormuştunuz ve bu videoda size cevap niteliğinde. Umarım beğenirsiniz.